Buldum seni fakir. Benden kaçabileceğini mi sandın? Şu şehre ışınlanayım da fakiri aramaya başlayayım. Evet işte helikopter burada. Büyük ihtimal zengin ve fakir de burada. Benden kaçamayacaksınız. Bu sefer zengin ve fakirin işini bitireceğim. Onlara yardım eden hırsız ve çılgını da öldüreceğim. Bu şehir sizin sonunuz olacak. İlk önce işimi garantiye almak için şu helikopteri buradan aşağı atayım. Evet. Bu helikopteri buradan aşağı atacağım ve artık burada kalacaklar. Buradan çıkamayacaklar. Ben de onları bu şehirde öldüreceğim. Güle güle helikopter. Tamam. Gelin bakayım buraya zengin ve fakir. Sonunuz olacağım. Bulacağım sizi. Buralarda bir yerlerdesiniz biliyorum.
Hepimiz ayrı odalarda uyuyoruz ya. Burası ne kadar büyük bir şehir. Şuna baksana. Bu şehir adeta bizim oldu artık. Acaba fakir uyudu mu? Dur şunlara bir bakayım ya. Fakir şu adada kalıyordu galiba. Bakayım. Uyumuş uyumuş. Neyse uyandırmayayım. Dur hırsız ve çılgına da bakayım. İşte hırsız da burada. Uyuyor. Çılgın da burada. Hepsi uyuyor ya. En iyisi ben de yatayım. Saat bayağı geç oldu. Aynen. Yarın sabah bu şehirde çok güzel şeyler yaparız. Uyku vakti geldi artık. Şöyle güzel bir uyku çekeyim.
Hava iyice karardı. Zengin ve fakir büyük ihtimal uyuyorlar. Bu şehirde bir yerlerde uyuyorlar biliyorum. Bulacağım onları ve işkence yaparak öldüreceğim hepsini. Hırsız ve çılgının da işini bitireceğim. Sonuçta zengin ve fakire yardım ettiler. Bu şehirde bir sürü ev var. Acaba hangi evde kalıyorlar? Ben bunları nasıl bulacağım ya? Neyse, etrafa bakmaya devam edeyim. Sonuçta artık bu şehirden kurtulamazlar. Helikopterlerini gökyüzünden aşağı attım. Bu şehirden kurtulmaları için helikoptere ihtiyaçları var. Ama artık helikopterleri yok.
Sabah olmaya başladı. Ben de saklanayım da sabah olunca zaten uyanıp meydana çıkacaklar. O zaman onların karşısına çıkacağım ve onlara büyük bir oyun oynayacağım.
Oh, sabah oldu. Bugün çok güzel bir gün olacak. Herobrine'dan da kurtulduk. Çok güzel ya. Neyse kalkayım da zenginleri falan da uyandırayım. Çok rahat bir uyku çektim ya. Uzun zamandır bu kadar rahat uyumamıştım. Şuna baksana. Üç kişilik yatakta tek kişi yattım resmen. Hepimiz ayrı odalarda kaldık. Çok güzeldi. Dur şunları uyandırayım. Hala uyuyorlar ya. Zengin! Zengin kalk zengin. Hadi sabah oldu.
Fakir dur ya, biraz daha uyuyayım. Ne acelem var, zaten şehir bizim.
Zengin kalk hadi ya. Birazcık oyun oynayalım dışarıda. Bugün hava çok güzel.
Fakir git buradan ya, birazcık daha uyuyacağım.
Tamam abi tamam. Neyse uyusunlar biraz daha. Ben de hırsızı kaldırayım. Hırsız kalk hadi. Sabah oldu.
Fakir biraz daha uyuyayım ya, dur.
Neyse. Bunlar uyumak istiyorlar. Ben en iyisi gidip biraz gezeyim. Bunlar uyanır o zamana kadar. Bugün çok güzel bir gün olacak. Şu havaya baksana ya. Mis gibi. Oh mis. Ben biraz şu şehri gezeyim en iyisi. Sonra bu otele geri dönerim. Bakayım etrafta gezmediğimiz daha bir sürü yer var. Şuraya baksana. Uçan bir şehirdeyim şu anda ya. Çok ilginç değil mi? Harika bir yer burası. Vay canına. Burası bir restoran sanırım. Alt katta da bir restoran var. Çok güzel bir yer ya. İşte burada da bir sürü yatak var. Şuna baksana. Ayrı ayrı yataklar. Yarın da gelirim burada kalırım. Burası da güzel olabilir. Ben burada kalırım, zengin burada kalır, hırsız burada, çılgın da burada. Evet. Neyse gezmeye devam edeyim. Burası çok büyük bir yer ya. Ben hayatımda bu kadar büyük bir şehir görmedim. Hem büyük hem de uçuyor. Çok acayip bir şekilde bu şehir havada uçuyor. Şu tarafa gideyim.
Of, çok güzel uyudum ya. Uzun zamandır bu kadar güzel ve tatlı bir uyku çekmemiştim. Çok güzeldi. Üç kişilik yatakta kalıyorum, normaldir. Fakir uyandı. Acaba odada mı? Yok. Nereye gitti ki bu çocuk? Hırsız! Hırsız! Ne oldu zengin, ne oldu? Fakiri gördün mü? Hayır zengin, az önce beni uyandırdı ama gitti. Hadi hırsız sen de kalk, sabah oldu. Ya tamam zengin ya, biraz daha uyuyayım, kalkacağım az sonra. Tamam tamam uyu. Çılgın ve hırsız uyusun burada. Ben de fakire bakayım. Nereye gitti acaba bu çocuk? Geziyordur herhalde etrafta ya. Zaten bu şehirde bizden başka kimse yok ki. Nereye gidecek? Çok güzel bir şehir ya burası. Şuna baksana. Fakir, neredesin kardeşim? Fakir. Acaba bu şehirde Luna Park falan var mı? Luna Park'a gider eğleniriz birazcık. Fakiri bulayım da Luna Park'a gidelim. Fakir neredesin kardeşim? Fakir. Allah Allah, fakir yok. Üst katlara falan mı çıktı acaba? Gideyim şuralara bir bakayım ya. Herhalde üst katlara gitti. Geziyordur tabii, biz uyurken onun da canı sıkılmıştır, gezmeye gitmiştir. Fakir! Neredesin kardeşim? Hadi gel Luna Park'a gidelim. Oha! Burası nereye gidiyor böyle? Çok garip. Resmen camdan yol yapmışlar ya, şuna baksana.
Evet. Helikopterin olduğu kata geldim. Helikopter şuradaydı. He? Helikopter? Helikopter de nerede? Acaba zengin veya hırsız bir yere mi gittiler helikopterle? Helikopter tam da buradaydı. İşte buradaki vagonlardan hatırladım. Helikopteri buraya yanaştırmıştık. Nerede ki şimdi? Yok, burada yok helikopter. Kesin zengin bir yere gitti ya. Acaba adaları gezmeye mi gittiler? Yok yok. Neden bana haber vermeden gitsinler ki? Acaba bir şey mi oldu helikoptere? Dur ben zengine haber vermeye gideyim. Zengin! Gidip şunları uyandırayım da helikopterin kaybolduğunu söyleyeyim. Zengin uyanın!
Fakir!
Zengin!
Heh fakir. Ben de seni arıyordum. Neredesin ya? Bu koca şehirde bulamadım seni.
Zengin sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu fakir, söyle.
Ee, biz helikopteri bu kata park etmemiş miydik ya?
Evet fakir. Helikopter hemen şuradaydı. Şuraya koymuştuk. Ne oldu ki?
Zengin, helikopter orada yok. Acaba sen mi aldın diyecektim.
Hayır fakir, ben neden alayım ki? Zaten havadayız yani, helikopteri ne yapayım ben?
Ama zengin, helikopter orada yok. Ne oldu helikoptere? Kaybolacak değil ya.
Nasıl yani? Helikopter orada değil mi? Gel bir bakalım. Sen yanlış görmüşsündür ya. Helikopter buradaydı. Sen kesin yanlış görmüşsündür. He?
Bak zengin, yok işte.
Fakir gerçekten de yok. Helikopter nerede? Fakir bana şaka yapmıyorsun değil mi? Helikopteri başka bir yere götürmedin yani.
Hayır zengin, yemin ederim ki ben ellemedim helikoptere. Ben geldim, sabah biraz gezineyim dedim. Baktım ki helikopter yok. Nerede olduğunu anlamadım.
Fakir, çok garip. Acaba hırsız falan mı aldı?
Zengin, hırsızlar da uyuyor. Nasıl alsınlar ki? Dün gece de beraberdik. Hırsız almış olamaz. Çılgın da almış olamaz. Çünkü çılgın helikopter sürmeyi bilmiyor.
Haklısın fakir. O zaman ne oldu helikoptere ya? Çok garip. Neyse gel hırsıza haber verelim de belki onlar biliyordur ne olduğunu. Gel fakir. Kesin hırsız biliyordur ya. Helikopter kaybolacak değil sonuçta. Fakir, Herobrine mi geldi diyeceğim de Herobrine burasını bulamaz, imkansız. Yani Herobrine'dan boşuna şüphelenmeyelim.
Umarım Herobrine gelmemiştir. Yoksa sonumuz çok kötü olur abi. Helikopter de kaybolmuş. Korkmaya başladım gerçekten.
Fakir merak etme kardeşim. Herobrine burasını bulamaz, imkansız. Gel hırsızlara haber verelim. Hırsız kesin biliyordur yerini. Kesin helikopterin yerini falan değiştirmiştir.
İşte buradasınız zengin ve fakir. Buldum sizi. Arayın bakayım helikopteri bulabilecek misiniz?
Gel fakir gel kardeşim, hiç korkma. Hırsız biliyordur, bak şimdi göreceksin. Helikopter nerede biliyordur kesin. Hırsız, uyan hırsız, bir şey soracağız sana. Öf ya, bir uyutmadınız, ne oldu, ne var, ne istiyorsunuz? Hırsız şey, e, biz fakirle biraz gezelim dedik de şu helikopterin olduğu yere gittik. Orada helikopteri göremedik. Helikopterin yerini sen değiştirdin değil mi? Hadi söyle fakire, bak korkutma bize. Ne diyorsun sen zengin? Ne helikopteri? Ben helikopter yeri falan değiştirmedim. Hırsız? Ciddi misin sen? Zengin, ben helikopterin yerini neden değiştireyim ki? Zaten dün geceden beri beraberiz. Öyle bir şey yapmadım ben. Hırsız, sana bir haberim var. Ne oldu zengin? Helikopter park ettiğimiz yerde değil. Helikopter yok olmuş. Nasıl yani? Nereye gitti ki bu helikopter?
Bilmiyorum hırsız. Ama şüphelenmeye başladım. Ya Herobrine burasını bulduysa o zaman ne yapacağız? Zengin, Herobrine burasını bulamaz ki, çok yüksekte bir yerde burası. Hırsız ya bulduysa o zaman helikopter nerede? Bilmiyorum zengin, bilmiyorum.
Ne oluyor ya sabah sabah bu ses ne? He? Siz ne konuşuyorsunuz burada sabah sabah?
Çılgın, sana bir şey soracağım.
Ne oldu zengin, sor.
Kötü bir şey mi oldu yoksa? Çılgın, bu helikopterin yerini sen mi değiştirdin? Sen helikopter sürmeyi bilmiyorsun ama yine de bir sorayım dedim.
Ne helikopteri hırsız? Ben helikopter yeri falan değiştirmedim. Ne olmuş ki helikoptere?
Çılgın, helikopter olduğu yerde yok, yok olmuş.
Olamaz. Kim yapmış olabilir ki bunu? Bir şey diyeceğim. Ya Herobrine geri döndüyse o zaman ne yapacağız?
Çılgın, söyleme öyle ya, korkutma beni. Helikopterimiz de yok, buradan kaçamayız valla.
Olamaz. Ben de korkmaya başladım şimdi.
Demek ki bu otelde kalıyorsunuz he? Şimdi işinizi bitireceğim. Bu sefer elimden kaçamayacaksınız. Hepinizi öldüreceğim. Gelin bakayım buraya.